Bugün çok güzel bir gün. Aylardan 27 Mart, yıl 2021, gün cumartesi. Bugün çok güzel bir gün. Beraat Kandili. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Hepinizin mübarek Berat Kandili mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. Şifa olsun. Dirlik, düzen, huzur, barış getirsin İnşallah. Berat Kandili'nin anlamı ve önemi nedir arkadaşlar? Berat, kurtulmak, beraat etmek yani. Temize çıkmak, suçsuz olmak. Yani bu gece müminlerin günah yüklerinden kurtulup ilahi bağışa ermeleri umulduğu için Berat gecesi denilmiştir. Bu geceyi ibadet ve böyle bol bol dua ederek geçirelim arkadaşlar. İnşallah dertlerimizden, kederlerimizden dualarla kurtulmaya çalışalım. Yani Berat Kandili Şaban ayının 15. gecesi olduğu zaman gecesinde ibadete kalkın. Ve o gecenin gündüzünde Şaban ayının 15, 14. günü oruç tutunuz. Çünkü o gece güneş batınca Allah Teala o andan tecir oluncaya kadar benden mağfiret dileyin. Yok mu onu mağfiret edeyim? Benden rızık isteyen yok mu? Dua isteyen yok mu? Hasta olan şifa isteyen yok mu? Dua edin, dualarınıza karşılık vereyim demiş Rabbim. Allah'ım, güzel Allah'ım vaadinden dönmez. Bol bol dua edelim arkadaşlar. Bu gece inşallah günahlarımızı tövbe edelim. Ne bileyim böyle Allah'ım hepimizi düzlüğe çıkarsın, sıkıntılardan kurtarsın arkadaşlar. Yani Berat Kandili demek beraat etme, bol bol dua etme. İnşallah berata çıkanlardan oluruz. Huzura erenlerden oluruz arkadaşlar.
İsteyelim arkadaşlar. Gönlümüzden, yüreğimizden güzel olan ne geçiyorsa, hastaysak şifa, dertliysek deva, borçluysak ödemeleri, eğer günah işlemişsek günahlarımıza tövbe edelim. Rabbimin hazinesi geniş, bol bol isteyelim arkadaşlar. Bu gece dua edelim. Açalım ellerimizi, yalvaralım Rabbime, boynumuzu bükelim. Rabbim herkese iyilik, sağlık versin, bize de versin. Rabbim kalplerimize iman doldursun. Rabbim çocuklarımızın kalplerine iman doldursun. Gönlümüzde çiçekler açsın. Gönlümüzü karartmasın. Rabbim şeytan atına bindirmesin. Bizi doğru yoldan ayırmasın. İnşallah. Kısacası berat demek, beraat etmek demek arkadaşlar. Temize çıkmak demek. İnşallah Rabbim hepimizi temize çıkanlardan etsin. Rabbim dua edin, duanıza karşılık vereyim buyuruyor. Güzel Allah'ım vaadinden dönmez, sözünden dönmez. Bu güzel günde, güzel ayda, Şaban ayının 14. günü 15'ine bağlayan gece olacak bu gece arkadaşlar. Namaz, ibadet ve gündüzünde oruçlu geçirelim inşallah. Dualarda buluşalım. Dua edin arkadaşlar. Birbirimize dua edelim. Kendinize çok çok iyi bakın. Kuru ağaçtan çiçekleri rengarenk açtıran Rabbime, en güzeline, her şeyin sahibi olan Allah'ıma emanet ediyorum sizleri. Dualarda buluşalım. Birbirimize bol bol dua edelim. Ne kadar birbirimize çok dua edersek o kadar inşallah kabul olur. Ümit ediyorum değerli, güzel yürekli arkadaşlar. Sevgilerle kalın, hoşça kalın.